Türk Edebiyatı'nın ünlü ismi Honazlı yazar Kemal Yalçın bugüne kadar yazdığı roman, öykü ve şiirleriyle tanınıyor. İnsanlık tarihinin kanayan yaralarından olan mübadele gerçeği üzerine yazdığı Emanet Çeyiz kitabıyla dünya çapında üne kavuşan ve yapıtları bugüne kadar farklı ülkelerde pek çok dile çevrilen yazar, uzun yıllar zorunlu olarak yurt dışında yaşamanın verdiği hasretin de etkisiyle memleketi olan Denizli ve ilçesi Honaz'da olan bağını hiç koparmıyor. Son olarak Merkez Efendi Belediyesi tarafından Merkez Efendi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Mübadele Göç ve Alman Haymatlos Dostlarının Ağırlanması konulu söyleşide Denizlili hemşerileriyle ve okurlarıyla bir araya gelen yazar Kemal Yalçın, burada görseller eşliğinde yaptığı sunumla eserlerinin ortaya konulma süreçleriyle ilgili bilgiler paylaştı.
Türk Edebiyatı'na mikro tarih belgesel roman tekniği getireyim diyerekten bir düşüncem yoktu. Ben bu kitabı sadece annem Ümmühan Yalçın'ın ve babam Ramazan Yalçın'ın isteklerini yerine getirmek için yazdım.
Başta Emanet Çeyiz olmak üzere ortaya koyduğu eserlerin oluşum süreçleri ve bu yolculukta yaşadıklarını dinleyicilerle paylaşan yazar Yalçın'ı bu özel gününde Honaz'da yaşayan muhacir ailelerinin çocukları ve torunları da yalnız bırakmadı.
Söyleşiler yaptım, gezdim, oralarda konuşmalar yaptım. Amerika'ya da gittim, Kanada'ya da gittim, Kudüs'e de gittim, Kazakistan'a da gittim, Vietnam'a gittim, Tayland'a gittim. Dünyanın hemen hemen her yerinde dolaştım. Dolaştıkça, dünyayı gördükçe, dünya benim gözümde küçüldü, Türkiye benim gözümde büyüdü. Şu anda aramızda bulunan Honazlı, Rebelalı kardeşlerimiz de bu gemilerle geldi. Onların ataları.
Yazar Kemal Yalçın'ın daveti üzerine sahneye gelen Honazlı muhacir Murtaza Acar'ın çocukları ve torunlarının seslendirdiği o döneme ait şarkılar salonda duygusal anların yaşanmasına neden oldu.
Yunesiz, Navasanizisi. Date ona Yunesiz, Navasanizisi.
Fitefsus din gardiyam, Nasui fitefsus din gardiyam, belki nasikirdesu.
Yazar Kemal Yalçın yaptığı konuşmada mübadillerin Türkiye'nin bir zenginliği olduğuna dikkat çekerek onların sayesinde Türkiye'de ekonomiden kültüre pek çok ilerleme kaydedildiğini vurguladı. Yazar Yalçın mübadele sürecinde yaşananların günümüzde daha fazla bilinmesi için ailesinden kalan mirası Honaz'da bir mübadele müzesi açılması için bağışlama kararı aldığını belirtti.
Honaz'da bir mübadele müzesi kurulması için ne kadar gerekiyorsa, 1000 metre ise 1000 metre, 2000 metre ise 2000 metrelik araziyi bağışlıyorum.
Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, yazar Kemal Yalçın'a teşekkür ederek kendilerinin de yerel yönetimler olarak bu müze projesiyle ilgili ellerinden gelen desteği sunacaklarını ifade etti.
Denizli hemşehrilerimiz de aynı kanaattedir. Tabii buradan da sizden bir müjde aldık. Çok mutlu olduk. İlimizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi de müzeler maalesef. Evet. Merkez Efendi Belediyesi olarak bizim de bu konuda çalışmalarımız var. Ama sizinki apayrı bir şey. Gönülden desteği vereceğiz.
Daha sonra söz alan Honazlı Muhacir Murtaza Acar'ın torunu Güven Acar ise başta Emanet Çeyiz romanı olmak üzere birbirinden değerli eserleri yazarak geçmişin acı tatlı anılarını yok olmaktan kurtaran Kemal Yalçın'a teşekkür etti.
Bu kitap Emanet Çeyiz'i yazmanızdan dolayı atalarımız adına size çok teşekkür ederim. Bizim için farklı bir şey tabii, bu farklı bir duygu. Çünkü ben dedemden bunları çok duymuştum. Şimdi bir kez daha anılarımız tazelendi.
Program yazar Kemal Yalçın'a günün anısına verilen plaket ve hatıra fotoğraflarının çekilmesinin ardından sona erdi.